The number you have dialed has been changed. The new number is.
Workrooms'tan başlayacağım. Burası işte benim ofis alanım diyebilirim. Bu ofis alanımda işte bana sunduğu bazı şeyler var, özellikler var. Bu özelliklerde size bahsetmek istiyorum. Mesela burada gerçekten var olan masamı kurmam gerekiyor. Boyutlarını, ölçülerini ben. Ama işte şu an size göstermek için o masayı sanki varmış gibi zaten kaydı hazır. Okeyliyorum. Sonra bana şu anda Metaverse'deki ofisimi vermiş oluyor. Bu ofiste ne yapabiliyorum? Bu ofiste çoğu şey yapabiliyorum. En başta başlayalım. Kısaca keyboard'umu buradan gösteriyor mu bilmiyorum ama kişisel alan olduğu için büyük ihtimal göstermiyordur. Burada keyboard'umu bağlayarak keyboard'umu görebiliyorum veya işte şeffaf bir şekilde gösteriyor, gerçek masamı gösteriyor burada. İşte notumu alabiliyorum. Burada benim avatarım var, kendimi görebiliyorum. Aynı zamanda bunu editleyebiliyorum. Desk dediği işte kendi alanım, aynı zamanda keyboard'umu şey yapabiliyorsam, onu bağlayabiliyorsun. Buraya keyboard'umu koyabiliyorum. Aynı zamanda şu anki bilgisayarımın görüntü ekranını da buraya yansıtabiliyorum büyük bir açıyla. Onu işte en son göstereceğim. Burada benim işte üzerinde durduğum projenin toplantı odası var. Bu toplantı odasında numarasını aşağıya paylaşacağım. Bu toplantı odasına bu numarayı yazarak giriş yapabiliyorsunuz. Burada toplantılarımız gerçekleşiyor. Önceki işte çalışmalardan kaydını tutabiliyor. Aynı zamanda toplantı odamı değiştirebiliyorum. Genelde ben şeyi seviyorum. Büyük ihtimal şuydu galiba. Biraz daha doğa temalı. Bu şu görseli devamlı gördüğüm için biraz daha şöyle doğa temalı seviyorum. Bunu kullanıyorum genelde. Ama işte bunu aynı zamanda mesela alanlarını değiştirebiliyorum. Mesela muhabbet edilecekse, yüzülecekse biraz daha iç içe olduğumuz alan oluyor veya işte biraz daha ders alanı gibi olan temamız var. Oturma şekli. Bu da biraz daha mesela işte öğretmen, öğrenci gibi olan veya bir şeyleri öğretmek için kullanılan oturma şekli oluyor. Bu arada ben aynı zamanda yerde değiştirebiliyorum. Mesela şuraya geçelim. Burada yer değiştirebiliyorum. Aynı zamanda orada prezentasyon yapmak istiyorsa kayıtlar devam mı?
Prezentasyon yapmak istiyorsam aynı zamanda oraya da bağlanabiliyorum şu düğmeyle. Kumandayı elime alıp işte duvarda eğer hep birlikte böyle çalışıyorsak ben buraya bağlanarak sağ sol yapabiliyorum, her yerini kullanabiliyorum. Mesela şurayı ben kullanayım. Buraya bağlanarak kumandayı elime alıyorum. Kalibrasyonunu yapıyorum. Kalibrasyonunu yaptıktan sonra ben de artık bir şeyleri çizmeye hazırım. Bunu bu şekilde alıp işte buraya mesela bir tane kedi çizebiliriz. Bilgisayarımın ekranını yansıtabiliyorum. Onu şu an yapacağım ama görüntü gider mi gitmez mi ondan emin değilim ama yine de deneyelim.
Normalde bu kadar kasmıyordu ama neden böyle olduğunu bilmiyorum. Görseli aktarırken bazı frame'ler kaybolmuş gibi duruyor. Ama desktop'a bağlanmakta neden zorlandığını anladım. Test yapıp aynı zamanda ekranı yansıtıp kaydı alınca sonsuzluğa ulaştığı için biraz zorlandı. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Bu şekilde her hareketim sonsuz bir pencerede devam ediyor. Bu da sanırım geçen videoda bahsettiğim gibi Verse'lerdeki sonsuzluğu görsel hale getirmiş oluyor. Kaydı bu yüzden biraz kısa tutacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Please note, the new number is.